Şu an çok ciddi bir soğuk yaşıyoruz. Bu soğuklarda en çok yaşadığımız sıkıntı radyatör ve motor sistemi içerisinde donan soğutma sıvısının e, donması. Bundan dolayı biz yaz-kış zaten antifriz öneriyoruz tüm müşterilerimize. Fakat bu soğuklarda özellikle e, baktırmalarını tavsiye ediyoruz. Ancak burada altını çizdiğimiz bir konu var. Lütfen zincir marketlerde satılan e, ucuz antifrizlere kaçılmasın. Biraz daha iyi antifrizler kullanılsın. Çünkü e, ucuz antifrizler Korumaktan çok korozyona neden olduğu için hem hortum ve bağlantıları bozuyor, e, regülatör diyaframına zararlar veriyor. E, hortumları tabiri caizse bıçak keser gibi kesip su eksilmesine, bu su eksilmesi de yolda giderken, çünkü LPG'nin ısısı 55 santigrat derecedir, bu soğuklarda... Regülatörümüz donma dediğimiz olaya geçer ve regülatörümüz karlar. Karladıktan sonra aracın buji kablosundan veyahut bobinlerinden küçücük bir kıvılcım dahi bu aracın alev almasına, yanmasına neden olur. Ki bir hafta öncesinde bir aracımız buraya geldi, aynı şekilde yanmıştı. Yaklaşık bir günümüzü aldı aracı normal eski haline getirebilmek. Araçlarını e, muhafazalı yani garajları varsa garajlarında tutabilirler. Ee, araçlarında benzin var ise ilk çalıştırmada benzin kullanabilirler, çok soğuklarda özellikle karbüratörlü araçlarda zorlanmalar olabilir çünkü ciddi soğuklar var şu an. Ee, benzine çalıştırmalarında, ilk marşı benzine yapmalarında onlar için çok çok daha iyi olur, faydalı olur. DPGler araçlarda en önemli şey 10 ee, yılı dolduran LPG tanklarının değişimi. Müşterilerimiz burada çok fazlaca yanılıyorlar. Neye göre yanılıyorlar? bir sonraki muayene tarihini bekliyorlar LPG tankının süresi dolsa bile. Biz sürekli müşterilerimize diyoruz ki bunu yapmayın. Her yıl gelin kontrollerini yaptırın. Zamanı dolan tankın muayene zamanı gelmeden değiştirelim. Çünkü kullanılmış olan LPG depoları basınçlı kaplar. Bundan dolayı benzin depoları gibi değildir. Sürekli basınca maruz olduğu için kaynak dikişlerinden atma yapabilir. Kaçaklara neden olabilir. Bu da müşterilerimiz açısından çok ciddi bir hayati tehlikeye neden olur